Bölüm10, Descartes. Ben neyim ya da düşünen töz sorunu. Özlü söz, sağduyu dünyada en iyi dağıtılmış şeydir. Descartes. Kazanımlar. 1. Descartes'in felsefi çabası. 2. Descartes'in töz anlayışı. 3. Akılcı geleneğin temel varsayımları. 4. Descartes'in felsefe tarihine yaptığı katkılar. 5. Doğuştan bilginin Descartes felsefesindeki yeri. Birlikte düşünelim. 1. Dışarıdan duran şu ağacın gerçek olduğunu nasıl kanıtlayabilirsiniz? 2. Düşünmeden varlığımızı sürdürebilir miyiz? 3. Açıklık ve seçiklik ne anlama gelir? 4. Kaç tür töz bulunur? Başlamadan önce, bu bölümde modern felsefenin kurucusu olarak görülen Descartes'i konu edeceğiz. Descartes felsefesinin en önemli yanı, öznenin, düşünen ben olarak uzun yüzyıllar sonra yeniden felsefenin merkezine taşınmasıdır. Bu bağlamda çalışmamızda Descartes'in kesinlik arayışını, yöntemli kuşkuculuğunu, tözleri ve bilgi türlerini sınıflandırmasını ele alacağız. 10. 1. Kısaca Descartes'i tanıyalım. René Descartes 31 Mart 1596 yılında doğar. Fransa'nın Touraine bölgesinin La Haye kasabasında dünyaya gelen Descartes, doğumundan bir yıl sonra annesini kaybeder. Babası Joachim Bretagne parlamentosunda yoğun çalışan bir müşavirdir. Hatfield, 2018. Bu nedenle Descartes'i özel bakıcı ve öğretmenler yetiştirir. Kaynaklar Descartes'in çok sık hastalandığından ötürü içe kapanık bir kişilik geliştirdiğini ve düşünmeye yöneldiğini belirtir. Kenny, 2017. Descartes, gençlik döneminden sonra gözlerden uzak bir yaşam benimser ve uzun düşünümlere girişir. Descartes 1604 yılında Cizvit Okulu La Flèche Kraliyet Yüksekokulu'na gönderilir. Yaklaşık 10 sene eğitim gördüğü bu okulda skolastik felsefeye ilişkin okumalar yapar, Yunan ve Roma klasiklerini öğrenir. Bunun yanında tiyatro, eskrim gibi dersler de alır. Okul hayatında felsefe ve matematiğe özel ilgi duyar. Matematiğe duyduğu ilginin gerisinde matematiğin yöntemsel açıdan sağlamlığı etkilidir. Daha sonra Poitiers Üniversitesi'ne giden Descartes 1616 yılında babasının beklentisini gerçekleştirir ve bu üniversiteden hukuk diplomasını alır. Hatfield, 2018. Ancak Descartes avukatlık yapmak yerine felsefeye yönelik büyük bir tutku duyar. Öyle ki, askerlik görevinin derin düşünme ortamı sağlayacağına inandığı için orduya katılır. Cephe gerisinde kalarak felsefi sorunlar hakkında bol bol düşünür. Bir süre 30 yıl savaşlarında savaşır. Storik, 2013. Görevi süresince Avrupa'nın çeşitli yerlerini görür. 1619'da Almanya'daki kışlasında yöntem üzerine temel düşüncelerini geliştirir. 1621 ila 1628 yılları arasında gezilerini sürdürür. 1629 yılında, düşünsel hayatını özgürce sürdürebileceğini düşündüğü için Hollanda'ya yerleşir.
Hollanda'da kaldığı 20 yıl boyunca matematik ve felsefe alanında önemli yapıtlar verir. Bu çalışmalarla bir filozof olarak Avrupa'da ismini duyurur. 1649 yılında İsveç Kraliçesi'nin davetiyle ona özel öğretmenlik yapmak üzere Stockholm'e gider. Ne var ki, Descartes'in narin bünyesi İsveç'in sert iklim koşullarına dayanamaz ve 11 Şubat 1650 yılında soğuk algınlığından Stockholm'de ölür. Hatfield, 2018. Descartes yapıtlarını Fransızca ve Latince olarak yazar. 1629 ila 1630 yılları arasında başladığı ama yarım kalan kitabı, Aklın İdaresi için Kurallarda Yöntem üzerine ilk düşüncelerini geliştirir. Bu kitaptaki düşüncelerini 1637 yılında yayımladığı Aklını İyi Kullanmak ve Bilimlerde Doğruyu Bulmak için Yöntem Üzerine Konuşma adlı kitabında geliştirir. Descartes metafizik anlayışını ilk kez bu yapıtla ortaya koymuştur. 1641 ve 1642 yıllarında metafizik görüşünü derinleştirdiği ilk felsefe üzerine Metafizik Düşünceler, 1644 yılında Felsefenin İlkeleri adlı yapıtları yayımlanır. Bu yapıtla doğa olaylarını mekanik ilkelere dayalı bir sistem içinde açıklamaya çalışır. Son yapıtı, etik üzerine olan Ruhun Tutkuları'dır. Descartes modern felsefenin kurucusu sayılır. Hiç kuşkusuz bu abartılı bir varsayım değildir. 17. yüzyıl felsefesinin karakteristiğini belirleyerek, kendinden sonra gelen felsefeyi büyük ölçüde etkilemiştir. 17. yüzyıl felsefesi Descartes'ın felsefeye kattığı sorunlar çerçevesinde biçimlenir. 10. 2. Kesinlik arayışı. Descartes pek çok filozofun çabasına karşın kendinden önceki felsefede, kuşkulu olmayan hemen hiçbir şey bulamaz. Felsefe, çok uzun zamandır yapılan bir etkinlik olmasına rağmen, kesinlik taşımamaktadır. Oysa Descartes felsefede kesinlik peşindedir. Başkalarının eserleri üzerinde çalışmakla pek mükemmel şeyler yapılamayacağı açıktır. Descartes, 1947. Bunun üzerine şuna karar verir. Felsefede aradığı kesinliğe ulaşmak için, daha önce tanışık olduğu tüm görüşleri, yerlerine daha iyilerini koymak ya da doğruluklarını kanıtladıktan sonra, yine onları kullanmak koşuluyla geçici bir süreliğine yanlış sayar. Descartes, 1947. Niçin bu tavrı aldığını bir eğretilemeyle açıklar. Meyve dolu bir sepetten çürük meyveleri ayıklamak için, sepeti olduğu gibi boşaltır. Sonra sırayla meyveleri teker teker gözden geçirerek, çürükleri bırakıp çürümediğini gördüklerini yeniden sepete koyar. Bundan sonra Descartes aradığı kesin bilgi için, ona yardımcı olabilecek araçları değerlendirir.
İlk önce, üç disiplinle ilgilenir. Mantık, geometri, cebir. Mantığın yeni bir şey söylemediğine karar verir. Klasik mantık, kıyasları ve başka bir sürü kuralları ile, yeni bir şey öğretmekten öte bilinenleri sıralar. Şöyle söyler. Çünkü o bilinen şeyleri başkasına anlatmak, araçlarını öğretmek veya bilinmeyen şeyler hakkında bir sürü düşüncesiz söz söylemekten başka bir işe yaramayan, bir diyalektikten başka bir şey değildir. Böylece sağduyuyu arttırmaktan çok bozar. Descartes, 1947. Descartes eski cebir ve geometriyi de yetersiz bulur. Mantık, cebir ve geometrinin iyi taraflarını alan fakat eksiklerini bırakan başka bir yöntem arar. Bu yöntemin bir parçası olarak cebir ile geometrinin birleştirildiği analitik geometriyi kurar. Descartes, 1947. 10, 3, yöntemi. Bu aşamadan sonra Descartes kesin doğruluklara ulaşmak için 4 kuralı uygular. Yönteminin temeli olan birinci kural şöyledir. Doğruluğu apaçık bilinmeyen hiçbir şeyi doğru olarak kabul etmemek, acele yargı vermekten ve ön yargılara saplanmaktan dikkatle çekinerek ve verilen yargılarda yalnızca kendilerinden kuşku duyulamayacak derecede açık ve seçik olarak kavranılan şeyleri bulundurmak. Descartes, 1947. Bu kural bize Descartes felsefesinin en temel kavramlarından biri olan açık ve seçik kavramını sunar. Descartes'a göre yalnızca açık ve seçik olarak kavranılan şeyler hakkında yargı verildiğinde aldanılmaz. Açık olan, dikkatli bir zihne görünen ve belli olan bilgidir, seçik olan ise, keskin ve başka bilgilerden ayrı bir bilgidir. Descartes, 1967. Artık doğruluğun ölçütü açık ve seçik olmasıdır. Descartes diğer kuralları şöyle açıklar. İkincisi inceleyeceğim güçlüklerden her birini, mümkün olduğu ve daha iyi çözümlemek için gerektiği kadar, bölümlere ayırmaktır. Üçüncüsü, en yalın ve bilinmesi en kolay şeylerden başlayarak, tıpkı basamak basamak bir merdiven çıkar gibi, azar azar bileşiklerinin bilgisine yükselmek için, hatta doğaları gereğince birbiri ardınca sıralanmayan şeyler arasında bile, bir sıra bulunduğunu varsayarak, düşünceleri bir sıraya göre yürütmektir. Sonuncusu da hiçbir şeyi unutup boşlamadığımdan emin olmak için, her bakımdan birçok sayımlar ve tekrarlar yapmaktır. Descartes, 1947. Descartes'in bu kurallar çerçevesinde ortaya koyduğu bu yaklaşımı yöntemsel kuşkuculuk olarak adlandırılır. Yöntemsel kuşkuculuğun ulaştığı sonuçlar. Descartes, kuşku duyduğu her şeyi yanlış sayarak dışta tutar. Acaba Descartes'i yöntemli kuşkuculuğu aracılığıyla açık ve seçik bilgiye ulaştıracak temeli ne olabilir? Bu temel arayışını Descartes şöyle anlatır. Arşimet, yer yuvarlağını bulunduğu yerden oynatmak ve başka bir yere götürmek için, sabit ve sağlam bir noktadan başka bir şey istemiyordu. Böylece, eğer kesin ve kendisinden kuşku duyulmaz tek bir şey bulacak kadar şanslı olursam, benim de yüksek ümitler besleme hakkım olacaktır.
Descartes, 1962. Descartes açısından aradığı temel, zaman zaman aldatıcı olduklarından duyular olamaz. Bu yüzden duyuların hayal ettirdiği biçimde var olan hiçbir şeyin, var olmadığını varsayar. Descartes, 1962. Uyanıkken zihninde bulunan düşüncelerin, gerçek olmadıkları durumda bile, uyurken akla gelebilecekleri için, o ana kadar, zihnine girmiş olan tüm şeylerin, rüyasına giren hayallerden, daha gerçek olmadığını kabul eder. Descartes, 1947. En sonunda Descartes kesin bilgi olarak şu sonuca ulaşır: her şeyden şüphe eden bir kimse, kendisinin var olduğundan şüphe edemez. Bir başka deyişle bir kimsenin düşündüğü her şey yanlış olsa bile, düşünüyor olması yanlış olamaz. Descartes, 1947. Böylece, düşünüyorum öyleyse varım, Cogito ergo sum, Descartes, 1947, Descartes'ın aradığı kesin bilgi olur. Her şeyden şüphe ettiği sırada, var olduğundan şüphe edemez ve böylece, ben varım, önermesi kaçınılmaz olarak doğrudur. Böylelikle Descartes düşünen beni felsefesinin temeline yerleştirir. 10. 4. Düşünen töz, res cogitans. Descartes var olduğuna böylece emin olduktan sonra ne olduğunu inceler. Fakat, şu halde ben neyim? Düşünen bir şey, kuşku duyan, anlayan, kavrayan, onaylayan, yadsıyan, isteyen, istemeyen, tasarlayan ve duyan bir şeydir. Descartes, 1962. Descartes, bilincinde bulunan düşüncelerin doğruluğu hakkında kuşku duymasından ötürü, kendisinin var olduğu sonucunu çıkarır. Acaba düşünmeden kesildiğinde olur, düşünmekten kesilirse var olduğunu anlamak için, elinde hiçbir neden kalmayacaktır. Buradan da Descartes insanın, bütün özü veya doğası düşünmek olan ve var olmak için, maddi hiçbir şeye bağlı olmayan bir töz olduğu sonucuna ulaşır. Şöyle demektedir: sırf var olduğumu kesinlikle bildiğim ve aynı zamanda, ancak düşünen bir şeyin zorunlu olarak mahiyet veya özüme ait olduğunu gördüğüm için, özümün yalnız ve yalnız düşünen bir şey veya bütün mahiyet ve özü, ancak düşünmek olan bir tözden ibaret olduğunu pek iyi çıkarıyorum. Ve belki pek sıkıca kendisine bağlı olduğum bir bedene sahip olsam bile, bununla beraber, bir yandan kendi hakkımda, düşünen ve uzamlı olmayan bir şey olarak, açık ve seçik bir fikre sahip olmam, öte yandan da beden hakkında, uzamlı ve düşünmeyen bir şey olarak, seçik bir fikre sahip olmam dolayısıyla, bu benim, yani kendisiyle neysem, o, olduğum ruhumun, bedenimden bütün bütüne ve gerçekten farklı olduğu ve bedensiz var olabileceği pek şüphesizdir. Descartes, 1947.
Görüldüğü üzere Descartes insanı ikili bir yapıda görerek ruh ve beden arasındaki ayrılığa işaret eder. Ruh ve beden birbirlerinden yapıca ayrı iki farklı tözdür. Dolayısıyla insan, nitelikleri farklı iki tözden oluşmuştur. Ruhun temel niteliği düşünmek, bedenin ise, yer kaplamak ya da uzamlı olmaktır. Ruh var olmak için, ne uzama, ne şekle, ne bir yerde olmaya ve ne de bedene ihtiyaç duyar. Descartes'a göre ruh bölünmezdir, oysa beden bölünür. Dahası beden etten ve kemikten yapılmış makinedir. İnsan vücudunu kemik, sinir, adale, damar, kan ve deriden yapılmış ve birleştirilmiş bir makine olarak düşündüğüm durumda, kendisinde bir ruh bulunmasa bile, şimdi ne iradenin ve ne de dolayısıyla ruhun yardımı ile değil de, yalnız organlarının durumu gereği hareket ettiği zaman, yaptığı aynı hareket tarzlarını yerine getirmekten geri kalmaz. Descartes, 1962. Burada bir sorun dikkat çekicidir. Ruh yer kaplamamasına rağmen, bedenle nasıl ilişkiye girer? Descartes bu sorunu şöyle aşmaya çalışır. Ruh bedenin bütün bölümlerinden değil, yalnız dimağdan veya belki de dimağın en küçük parçalarından birinden, yani ortak duyu denilen yetinin faaliyette bulunduğu parçadan, doğrudan doğruya izlem alıyor. Descartes, 1962. Her ne kadar burada bir açıklama yapmış olsa da, bu açıklama bağıntı sorununa açık bir çözüm sunmadığından, sorun Descartes sonrası felsefede varlığını korur. 10. 5. Cisimsel töz, res extensa. Descartes'a göre bir başka töz türü cisimsel tözdür. Cisimsel tözlerin özelliği, nicelik, uzunluk, enlilik ve derinlikçe uzam, şekil, hareket, bölümlerin durumu ve bölünür olmalarıdır. Dikkat edileceği üzere Descartes cisimsel tözü nicelik açısından ele alır. Cisim nicelleştirilebilen özellikleri aracılığıyla var olur. Descartes bu görüşünü ünlü balmumu örneğiyle kanıtlar. Balmumunun tözsel yapısı nedir? Bir başka deyişle balmumunun taşıdığı nitelikleri taşımasını sağlayan yapısı nedir? Bu soruya şöyle yanıt verir. İşte, konuştuğum şu anda, balmumunu ateşe yaklaştırıyorum. Tadı kaçıyor, kokusu gidiyor, rengi değişiyor, şekli kayboluyor, ona dokunmak güçleşiyor. Vurulsa da artık hiçbir ses vereceği yoktur. Bu değişmeden sonra aynı balmumu kalıyor mu? Kaldığını kabul etmek gerekiyor, kimse de bunu inkar edemez. Şu halde bu balmumu parçasında bu kadar seçiklikle bilinen neydi? Şüphesiz duyular ile edindiğim şeylerden hiçbirisi değildi. Çünkü koklama, görme, dokunma ve işitme ile öğrenilen şeylerin hepsi değişmiş bulunuyor ve bununla beraber aynı balmumu kalıyor. Belki bildiğim, şimdi düşündüğüm şeydi. Yani balmumu ne bu bal lezzeti, ne çiçeklerin bu hoş kokusu, ne bu aklık, ne bu şekil ve ne de bu sesti. Fakat, yalnız biraz önce bana başka şekillerde görünen, şimdi yine başka bir şekilde kendini gösteren bir cisimdi. Lakin onu bu şekilde kavradığım zaman asıl neyi tahayyül ediyorum? Bu noktayı dikkatlice gözden geçirelim.
Ve balmumuna ait olmayan şeylerin hepsini uzaklaştıralım. Ve bakalım geriye ne kalıyor? Şüphesiz, ancak, uzamlı, eğilip bükülen ve hareket eden bir şey kalıyor. Descartes, 1962. Böylece Descartes, cisimlerin tözsel yanının yer kaplamak olduğuna karar verir. Bu bakımdan cisimsel töz res extansa, yani yer kaplayan olarak adlandırılır. 10. 6. Tanrı tözü. Descartes'ın bir başka tözü Tanrı'dır. Ona göre dünyada var olan bütün şeyleri yaratan bir Tanrı vardır. Descartes şüphe etmesi ve varlığının tam yetkin olmayışı üzerinde düşünürken, yetkin bir şeyi düşünmeyi nereden öğrendiğini araştırır. Böylece bir Tanrı'nın var olması gerektiği sonucuna varır. Kendisi yetkin olmamasına rağmen, yetkinlik düşüncesini, ancak yetkin bir özden öğrenmiş olması gerektiğini düşünür. Böylece Descartes için Tanrı, sonsuz, ebedi, değişmez, bağımsız, her şeyi bilir, her şeye gücü yeter bir tözdür ve var olan başka bütün şeyler, eğer gerçekten var olan şeyler varsa, onun tarafından yaratılmış ve meydana getirilmiştir. Descartes, 1962. Descartes'ın tanrısı, mekanik evren anlayışıyla koşut bir biçimde evrene müdahale etmez. Tanrı'nın evrenle ilişkisi hakkında da şunları söyler. Tanrı maddeyi ilk yarattığı andan itibaren, maddenin parçalarını çeşitli şekillerde yalnız hareket ettirmekle kalmamış, fakat, bunun yanında, o andan itibaren, birbirlerini itecek ve hareketlerini birbirine geçirecek bir tabiatta da yaratmıştır. Ve onları yaratırken kullandığı aynı etkiyi ve uyguladığı aynı kanunlarla onları hala devam ettirdiği için, şimdi de, o zaman onlara koyduğu aynı hareketi, bütün özelliğiyle, onlarda koruması gerekir. Descartes, 1967. Anlaşılacağı üzere Descartes'ın evreni mekanik bir evrendir. Tanrı bir kez maddeyi oluşa geçirdikten sonra kenara çekilir ve evren bundan sonra yasaları uyarınca kendi kendine işler. 10. 8. Akılcılık. Descartes'la ilgili dikkat çekilmesi gereken bir başka nokta, onun bilgi anlayışıdır. Descartes modern dönemin önde gelen akılcı, rasyonalist, filozoflarından biridir. Descartes'ın felsefe tarihi açısından bir başka önemi bilgi türleri hakkında yaptığı bölümlemedir. Descartes, yazdığı bir mektupta, idea sözcüğünden düşüncede olabilecek her şeyi anladığını belirtir ve ideaları üçe ayırır. Bazı idealar, güneş ideasında olduğu gibi, dışarıdan gelir, adventitious ideas, bazıları, güneşle ilgili astronomların akıl yürütmesinde olduğu gibi inşa edilir, bazıları ise, doğuştandır. Innate. Descartes benzer bir bölümlemeyi 3. meditasyonda da yapar. Descartes ideaları doğuştan, dışarıdan gelen ve hayal gücünün ürünü olmak üzere üçe ayırır. Descartes, 1962. Demek ki, Descartes, insan zihninde, deneyimden ve gözlemden kazanılmayan, doğuştan elde edilen doğuştan ideaları, bilginin üç kaynağından biri olarak görmektedir.
Descartes'a göre, doğuştan ideaları sağlayan, doğal ışıktır. Doğal ışık, deneyimden türemeyen, zihnin bizzat kendinde bulduğu bir kaynaktır. Aynı zamanda bu kaynak, doğruluğun doğasını açığa çıkarmayı sağlayan yetidir. Öyle ki, doğal ışık dışında, doğruluğun doğası için, hiçbir ölçütüm yok, diyerek doğal ışığın sağladıklarını tartışmasız doğrular olarak kabul eder. Bu, doğal ışık ya da zihinsel bakış tüm insanlarda bulunur, bu yüzden, sağduyu eşit olarak paylaştırılmıştır. Doğal ışık, bir doğruyu verdiğinde, örneğin düşünüş olgusundan var olduğum sonucuna ulaştığımdaki gibi, artık kuşkuya yer kalmaz. Bu temel, Descartes'ın tüm felsefi sisteminin çekirdeğini oluşturur. Descartes'a göre felsefe ağacının kökü metafiziktir. Metafizik, bilimlere temel sağlayacak ilk ilkeleri içerir. Descartes, 1967. Descartes, ilk ilkeleri deneyime başvurmaksızın araştırarak keşfetmek çabasındadır. Bu ise, zihnin, duyulardan bağımsız saf kullanımıyla sağlanır. Düşünüyorum, zihnin en saf kullanımıdır ve her türlü bilginin başlangıç noktasıdır. Buradan öbür bilgilere sezgi ile ulaşılır. Sezgi, duyuların ve hayal gücünün aldatıcılığına karşın, aklın ışığında ortaya çıkan, saf ve dikkatli zihnin kavrayışıdır. Herkes sezgiyle, var olduğu, düşündüğü ya da üçgenin üç kenarı olması gerektiği gibi doğrulukları kavrayabilir. Descartes, kesin bilgiye ulaşmak için, sezgi ve tümden gelimi kullanır, bu işlemler başka bir temellendirme gerektirmeyecek kadar, basit ve kurucudur. Aklın saf, doğal ışığı, bu süreçte yönlendiricidir. Yukarıda görüldüğü üzere Descartes'ta doğuştan ideaları veren yeti, doğal ışıktır. Zihin, kendi üzerine düşünerek doğuştan idealara ulaşır. Ancak doğuştan idealar, zihinde, kendilerini hemen sunan biçimde değil, araştırılarak açığa çıkacak biçimde örtük olarak bulunurlar. Descartes'in doğuştan ilk bilgi olarak, Tanrı'yı sayar. Matematiksel düşünceler de doğuştan gelen kesin bilgilerdir. Söz gelimi, eşit sayılara eşit sayılar eklenince toplamları eşit olur, ya da, bir üçgenin iç açıları toplamı, iki dik açıya eşittir, doğuştan kazanılan yargılardır. Bu bakımdan herkes potansiyel olarak böylesi doğruluklara ulaşabilir. Bölüm özeti. Bu bölümde modern felsefenin kurucusu olarak görülen Descartes'i konu ettik. Descartes felsefesinin önemli özelliklerinden biri öznenin, düşünen ben, res cogitans, olarak uzun yüzyıllar sonra yeniden felsefesinin merkezine taşınmasıdır. Bu bağlamda çalışmamızda onun kesinlik arayışını, yöntemli kuşkuculuğunu, tözleri bölümleyişini ve bilgi türlerini sınıflandırmasını değerlendirdik.
Felsefede kesinliğe ulaşmak için, daha önce tanışık olduğumuz tüm görüşleri, bildiğimizi düşündüğümüz her şeyi geçici bir süreliğine yanlış sayarak başlamak, Descartes'ın felsefedeki yönteminin temel adımıdır. Yöntemi için diğer kuralları şöyledir. Ele alınan bilgi konusunu bölümlemek, basitten zora sıralamak, emin olabilmek için sağlamasını yapmak. Bu yöntem sayesinde kesin bilgiye ulaşmak için ilk adım atılmış olur. Descartes, bu yöntemi sonucunda kuşku duyulmayacak olan tek şeyin, kuşku duymamızı da sağlayan, düşünmek olduğuna ulaşılır. Descartes düşünen bir şey olarak var olduğundan emin olduktan sonra, nasıl bir şey olduğunun soruşturmasına girer. Bu soruşturma onu, tözleri bölümleme düşüncesine götürür. Buna göre tözler üçe ayrılır. Düşünen töz, cisimsel ya da yer kaplayan töz, Tanrı. İnsanın nasıl bir varlık olduğu soruşturması, iki töz bakımından açıklanır. Buna göre insan, farklı iki tözden oluşur. Düşünen töz ve yer kaplayan töz. Tanrı ise, ilk maddenin yaratıcısı olmak dışında bir işlev görmez. Descartes'in tanrısı, evrene müdahale etmez. Hatta ilk madde varlığa getirildiğinde, aynı zamanda onlara kendi başlarına hareket etme gücü de verildiğinden, doğanın ve insanın ortaya çıkması sürecinde mekanik bir işleyiş söz konusudur. Descartes'in bilgi anlayışında da, üçlü bölümleme söz konusudur. Bilgi dışarıdan, hayal gücünden ve en önemlisi doğuştan gelir. Doğuştan bilgiyi önemli kılan, onun bir tür iç sezgi olan doğal ışık yoluyla ediniliyor olması ve kesin bilgiye dayanak oluşturmasıdır.